Herkese merhaba. Bir Zamanlar Çukurova yetmiş üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Züleyha ile Yılmaz'ın kaçma isteği yine yarım kalacak. Dizinin yeni bölümünde Behiç'e yaptıklarının cezasını alacak. Fikret'in yalanları yavaş yavaş ortaya çıkacak. Züleyha Demir'e karşı haksızlık yapmaya devam edecek. Demir ve Yılmaz arasındaki sorunlar tekrar başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Hünkâr'ın ardından Yılmaz diziye veda edecek. Kaza yapan Yılmaz diziden ayrılacak. Züleyha Yılmaz'ı unutmasa da Demir'le evliliğine devam edecek. Sizce diziye yeni gelen oyuncu hangi rolde yer alacak? Bir Zamanlar Çukurova yetmiş üçüncü bölüm analizinin de bugünlük sonuna geldik. Dizi ve magazinlerden haberdar olabilmek için ve bana destek olmak adına videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.